Evet sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Gönen Manyas'ın tam böyle ne diyeyim sekiz kilometre Manyas'a dümdüz bir yol üzerine kurmuş harika bir çiftlik var arkamızda. Bütün projelere uygun yapılmış. Çok iyi takip edilmiş proje aşamasında. Yıllarca zaten özel şirketlerde yöneticilik yapmış bir abimizin çiftliği burası. Şimdi onu size tanıtmak istiyorum. Çiftliği beraber gezeceğiz. Yolumuz burası. Ana yol hemen karşısı. Bu köy iç yolu. Ulaşımı çok kolay. Manyas Kuş Cenneti bölgesinin havasını alan bir yer. Yani tarım, Manyas deyince akla tarım geliyor. Yüz ölçümü çok büyük. E, coğrafyası çok geniş. Şimdi bu çiftliğimizi size tanıtmak istiyoruz. İyi seyirler diliyorum. Adnan abiyle beraber geldik. Adnan abinin çiftliği. Onu beraber şimdi gezeceğiz. Adnan abi bize şimdi çiftliğini tanıtacak. Adnan abi, burası yedi bin iki yüz elli metrekare yere kurulmuş bir çiftliğimiz burası.
Doğrudur.
Kapalı alanları var.
iki bin dört yüz metrekare kapalı inşaat alanı.
iki bin dört yüz metre kapalı alan üzerine kurulmuş. Şimdi bu şekilde genişçe bir girdiğimizde gayet geniş bir e, yerdeyiz şu anda. Şimdi e, kapalı alanlarımıza gidiyoruz. Önce buradan başlayalım. Bu trafomuz kaç kavalık?
yüz kavalık.
Şimdi yüz kavalık trafomuz, bakın karşıda trafomuz. Şimdi burada e, saman koymaya depolar, kapalı alan depolarımız hemen yan tarafta mevcut. Çok sağlam yapılmış. Bakın demirlerin zaten kalitesinden, demirlerin genişliğinden, büyüklüğünden görüyorsunuz. Deprem yönetmenine göre adım adım inşaatı takip ettim diyor abimiz. Burası kaba yem, burası da kesif yem.
Arpa buğdayı. Evet, arpa buğdayımızın koyulduğu yer.
Arpa buğdayımızın koyulduğu yer.
Yani beton olduğu için damperiyle boşaldı.
Evet. Orada samanı koymaya, buraya da buğdayımızı, arpamızı, ham maddemizi koymaya.
Burası da
Burası da tamirhane gibi düşünün ama her şey her amaçlı kullanılabilir.
tamirhane gibi.
Sılaj depoları karşıda.
Evet.
Sılaj depolarımız karşıda. Havadan da şimdi size bölgenin durumunu drone ile göstereceğiz. Şimdi sılaj depolarımız iki tane. Kaç tonluk sılaj alır burası abi?
Burası şu anda altı yüz ton sıkıştırdığımızda.
Sıkıştırılmış altı yüz ton.
Evet. Ama bir beş yüz ton daha yapmak şeyimiz var, imkanımız var.
Ha, biraz önce gezerken şey dediniz, buraya ev yapma projemiz de var dediniz karşıya.
Tabii şu girişteki yere. Ben çünkü yüzde kırk imarlı olduğu için daha benim burada altı yüz metrekare daha e, inşa yapma alanım var.
Evet, girişteki yere şu... Heh. He, altı yüz metrekare daha buraya inşaat istesek yapabiliyoruz.
Evet. Benim amacım şu karşıdaki o sundurmayının altını e, şey yapıp bir e, mandıra yapıp üstüne de e, ofis ve ev yapmakta.
O, evet. Oraya e, üretimi, ürettiğiniz malı burada pazarlamaktı.
Tabii. Aynı zamanda yoldan pazarlamak.
Ana yol üzerinden.
Evet.
Üstünde de ev, altında depo, şarküteri, küçük bir mandıra.
Tabii. Evet. Hı hı. Tabii. Hı hı. Evet.
Çok güzel düşünmüşsün abi.
E, yüz metrelik su kuyumuz vardı şurada.
yüz metrelik su kuyumuzu, şimdi yüz metreden gelen su bu.
Neyle su
Yani görünen su bu. Bu çiftliğe yetecek kadar burada suyumuz hazır.
fazlasıyla fazla fazla sürekli.
Fazlası suyumuz hazır. yüz metre e, derin kuyudan gelen su buraya yetecek kadar. Yani burada yaklaşık, şimdi abiyle biraz önce sohbet ettik. Çok güzel şeyden bahsetti. Yani çok araştırmış, çok bilgili bu konuda. Şimdi kapalı hayvan depolara gittiğimizde orada size bahsedeceğiz. Yani kaç tane hayvan bakılabilir? Daha önce kaç tane hayvan bakmış? İşte besi olunca ne kadar, süt inekçiliği olunca ne kadar bakabilir? En fazla ne yapılabilir? Onları şimdi sizle konuşacağız. Sırayla gidelim. Burası ne abi?
Sağ taraftaki yer doğumhane.
Doğumhane.
E, biliyorsunuz hayvanların son on beş gününde doğuma on gün on beş gün içinde ayrı bir yere alınıp özel ihtimamla bakılması lazım.
Aa, orada gösterin.
Doğurduktan sonra üç gün daha burada kalır.
Doğumhane olarak üç gün burada son son doğuma üç gün kala
Evet. On, son on beş, evet, son üç güne şey şöyle yirmi gün önce alınır.
on beş gün. Heh.
Doğurduktan sonra üç beş gün daha bakılır. Sonra sürüye katılır.
Anladım. Yani on beş gün önce buraya alıyoruz diyorsun.
Çünkü bireysel, tabii bireysel.
Plan projesi uygun. Yani burada bütün cins cinsinde çiftliğin her bir şeyi yazıyor yani cinste tapuda. Tapuda burada her bir şeyi yazıyor. Şimdi burası doğumhaneyi size gösterdik.
Evet.
Buradan şimdi
Böyle arka tarafında e, hala da ufak tefek inşaat devam ediyor. Müştemiliyat evi olarak kullanılıyor.
oh işte millet.
Evet.
Anladım. Orada e, dış tarafını kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Evet. Cevizlerimiz bakın.
Gördüğünüz ağaçlar. Evet.
Cevizlerimiz. Burada şimdi kapalı gezinti alanı.
Burası gezinti alanı.
Ha, dış tarafta burası gezinti alanımız.
Burada
Şimdi şimdi e, karşısı karşısı neydi?
buradan bakalım. E, sağımhane ve yukarısı ofis.
Alt taraf sağımhane, üst tarafta ofis olarak.
Evet.
Şimdi önce bir sağımhaneye gezelim. Şimdi sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, burası sağımhane. Aynı anda on hayvanı sağılabilir burada.
Vardır. Interpulse'un İtalyan malı tam otomatik sağım sistemleri.
Tam otomatik diyor. Sağım sistemleri. Evet. Burası
Orası süt tankı ve su sistemlerinin olduğu yer.
su tankımız yukarıda. Süt tankımız da burada. Alt, altta süt tankımız.
iki çarpı şey, bir çarpı iki tonluk
Gel. Burası tertemiz bakın. Yani çok bakımlı.
müştemiliyat şey. Öbür tarafta banyosu, tuvaleti.
Burası da banyomuz. V C. Evet. Şimdi
Şimdi bak burada elli elli sağılır. elli tane hayvan alırız.
evet.
Kapatırız kapısını.
Evet.
Buradan havuzundan şey yapar, ilaçlı havuzdan ayaklarını temizliği. Şu kapıdan da e, tekrar eski kaldıkları yere giderler.
Buraya elli tane hayvan alıyoruz.
elli elli alıyorum bak paketler halinde.
Heh.
Şimdi şu karşıda gördüğünüz yerde de buzağı kulübeleri vardır. Buzağı kulübelerine on tane buzağı kulübesini koyup burada hayvan bakma imkanımıza sahibiz. Ee, yakın olmasını avantajlıdır. Çünkü su hiçbir zaman soğumayacak. iki derece su, süt soğukluğu bile hayvanda rahatsızlık yaratabiliyor bir buzağda.
Şimdi ahırlarımıza doğru geçelim. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz. Bakın. Şimdi En önemli
Yukarısını ofis olarak kullanırız. Aynı zamanda e, sağımhaneyi kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda kameralarla bütün çiftlik takip etme imkanımız var.
kamera sistemi, kamera sistemi döşenmiş. Üst taraf hem ofis, e, kalma yeri de vardır. Ba- bakıcı evi gibi.
Var. Evet.
Bakın e, gerçekten çok böyle e, sağlam yapıldığı belli. Demirlerden, yukarıdan bakın.
İşbir'in hayvan yatakları. Söktüm ki tekrar elden geçirmek için ama tabii daha yapamadık. Hayvan yatak durak demirleri orada. Bütün durak demirlerini yenileyeceğim. Paslanmaz suluklarımız.
Kaç yıl önce abi bunu başladın?
Artı iki bin on üçün Temmuz ayında faaliyete başladık.
Ne onu o süreci anlat.
Ama iki bin on iki inşaat yılımızda.
iki bin on üçten beri. Ne zaman bıraktın şey hayvan?
iki bin yirmi iki Nisan'ında.
iki bin yirmi iki Nisan'a kadar hep hayvan baktın.
Evet, süt dört buçuk lirayken <laughs> bıraktık. Sonra artışa geçti. Hayvanlarımız tanesini o zaman on sekiz liraya verdik. Şu anda doksan bin lira.
Hayvanın tanesi.
Tanesi.
Vay maşallah.
Delaval'in hava soğutma sistemleri. Yani ama gördüm.
Evet. Burada şimdi kaç tane hayvan olur burası? Süt inekçiliği olarak burası kaç tane süt inek?
Burası tam yüz baş süt ineğini alır. Bunun yanında ekstra düvesi, danası filan toplamda iki yüz yirmi baş.
iki yüz yirmi.
Ama ben burada dana bakacağım derseniz beş yüz tane bakabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Çünkü danadaki e, e, şey alanı bir hayvan başına dört metrekare yer düşüyor.
Anladım.
Şeyde ise e, süt hayvancılığında ise bir Holstein cinsi hayvan için içeride sekiz veya dokuz metrekare, dışarıda da on on bir metrekare gezinti alanı olması lazım.
Anladım. Tamam.
Artı E Y S'nin e, sıyırgı sistemleri, gübre ekipmanları.
Hepsini beraber vereceğiz diyorsun yani. Çiftliği bütün ekipmanlarıyla birlikte traktör de dahil.
Tabii, tabii, tabii. Ekipmanları. Traktör dahil tabii.
Burası dediğimiz gibi
Burada işte bir şeyimiz var. Yaparken tabii kimse söylemedi. Ee, saç, tek parça saç, boyalı saç çiftlikler için uygun değil. Bunun için olması gereken iki santimlik e, straforlu saçlar var ya, panel saçlar.
heh, heh, panel saç, evet.
Ondan olması gerekiyor. Tek ama çift taraflı saç olmayacak. Tek taraflı saç olacak.
Toplam bir daha söyleyelim şimdi izleyicilerimize de kaç metrekare kapalı alan var toplam?
Burası bin metrekare.
Burası bin.
Evet.
Arka taraf
Arka taraf dört yüz on iki metrekare. Genç hayvan ahırı olarak.
dört yüz on iki metre.
En önemli yerimize geldik. Burası gübre, evet, e, çukuru.
Gübre çukuru.
Burası iki yüz yirmi altı metrekare ruhsatlı alan metrekare.
iki yüz yirmi altı metrekare.
Evet, dokuz yüz metreküp de şey kapasiteli, gübre kapasiteli.
Oo.
Yani hesaplarsanız yedi sekiz aylık gübreyi hiç şeysiz doldurup burada kullanabiliyorsunuz. Yani dışarı vermeden.
Çok ama.
Hiçbir şekilde.
Çok.
Ama zaten Avrupa standartlarında minimum altı aydır.
altı aylık stok yapmanız gerekir. Yani öyle bir deponuz olması gerekiyor. Ama şu anda tabii buna kimse bakmıyor.
Enerji, enerji alırlar bunu, enerji alır.
Alıyorlar, alıyorlar. Hatta ben onun için bir sistem kurdum. Şimdi <laughs> arkadaşımızdaydı, bir ihtiyacı vardı. Burada benim pompam var. beş yüz metre basar, on bir buçuk kavalıktır.
Evet.
Ben ona böyle e, dört inçlik borularla ta dışarı kadar şey yaptım. Oraya bir deve e, boynu koydum. Tır içeri girmeden orada yolun üzerinde e, gübresini dolduruyor. Hiç buradan da şu hat, şey, ele, şey, e, kumanda hattından da düğmeye basar orada.
Orada alabilecek. Oraya kadar gidiyor yani sistem.
Tabii gidiyor. İşte basit bir boruyla su boru sistemini kurduktan sonra hiçbir sıkıntı yok.
Oo. Çok iyi.
Şurada yedi buçuk kavalık işte şeyimiz var. Ee, gübre karıştırıcımız. Gübre karıştırıcımız alanı zaten beton görüyorsunuz.
Evet. Burası depo.
Ee,
Burası gübre deposu şu anda.
gübre deposu tabii dört metre derinliğinde.
Komple bir betonun, betonun olduğu yer gübre deposu.
Evet, ortasında bir beton vardır. İki ağızlar açıktır. Ee, şu karıştırıcı devreye girdi. Tek karıştırıcı bütün sistemi karıştırıyor. Dönüyor böyle su içinde.
Çok iyi.
Evet. Ve o güzel böyle homojen bir şekilde karıştıktan sonra istediğiniz yan taraftaki tarlaları da basabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. O suyla karışık şeyi, gübreyi.
Anladım.
O çok büyük bir avantaj. Burası da bizim genç hayvan ahırı. Dört bölüm halinde. Çünkü e, kendi boyutuna göre, yaşına göre sınıflandırılması gerekiyor.
Dana, düve.
Ama siz bunu burada ben yüz, yani seksen tane şeye bakabiliyorum. E, dişi hayvan, büyük düve bakabiliyorum. Ama bunu dana olarak düşürürseniz dediğim gibi bu çiftlikte beş yüz tane dana bakma imkanınız var.
Beş tane dana bakabiliriz diyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi işte duydunuz abimizi.
Bakın işte şunu görün. Dışarıdaki sıcaklığı gördünüz.
Burası çok serin.
Evet. Yani bütün onu planlarken ona göre yaptık. Hatta fanlar bile e, ısısını ayarlıyorsunuz. otuz iki derece veya otuz derece geçtiğinde otomatik devreye giriyor. Ama onlar bile çoğu zaman çalışmıyor.
Evet.
Bir dediğim gibi çatıda bir sıkıntımız vardı.
Evet sevgili dostlarımız.
Bir de elektriklerin sistemlerini aldım ben. Komple değiştireceğim. Ona da şimdi olmadı imkanımız.
Elden geçer elektrik sistemleri.
Tabii. Ha, kablolarda falan bir sıkıntı yok.
Yani sen
Trafo hattında, yer altında hatlar.
alan kişiye yardım alan kişiye yardımcı olacaksın. Buradasın. Yani göster.
Saçta olamam da, saçta olamam da. Saç çünkü e, istediğine göre yapmak şeyi var.
Ya en azından burada yardımcı olacaksın. Yer göstereceksin. Nerede ne var.
Ha, yalnız şöyle benim e, karşı tarafta alıcıya karşı şöyle bir avantajı olacak karşı tarafa. Ben bir yıl, iki yıl hatta bölgede kalacağım. Çünkü ben e, kuzuya merak sardım.
E, ufak bir dam var. Ondan sonra orada şimdi kiralık. Orada kuzu bakıp, ha bu bölgede ona ben bir yıl boyunca da hiç bedel karşılığı, yani bedel istemeden lojistik destek sağlarım.
Ya her türlü destek. Aynen. Tamam. Lojistik destek.
Yani çünkü bizler o sıkıntıyı zamanında çok çektik yabancı olarak gelme <laughs> olduğumuz için kimse ağzına bilgi vermez, saklarlar, ağzı böyle ketumdur.
Tamam. Anladım.
Ondan sonra ama ben o, her konuda yardımcı olurum o.
Yerimiz burası. Depolarımızı gösterdik. Kameralarla diyor bütün diyor çiftliğin her yerini görebiliyorum. Öyle bir sistem kurdum diyor. Kendisi zaten yazılımcı, bilgisayarcı, her şeyi programını programlamış, sisteme oturtmuş bir abimiz, işi bilen bir abimiz. Ee, bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarımız. Fiyatını açıklamalarda yazacağız.
Biz sonra yazarız.
İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu sizlere gösterecek, sizlerle paylaşacak. Ben de böyle bir çiftlik arıyorum. Merkezde olsun, yolun kenarında olsun. Ben böyle bir çiftlik istiyorum. Böyle bir hayvancılık yapmak istiyorum diyorsanız tam da yeri burası. Fiyatı uygun. Manyas'tan hepinize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.